Ee, şu anda Manisa'nın Demirci ilçesi Çamköy'e bağlı Akpınar merkezi Akpınar Çeşmesi'ndeyiz. Çamköy muhtarımız Bilal Çalışkan beni buraya getirdi. Muhtarım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sadık Hocam.
Çok güzel yerlerden geldik.
Ayağına sağlık Sadık Hocam.
Vallahi burası Karadeniz gibi muhtarım.
Aynen aynen. Suyu çok serttir.
Helal. Şimdi muhtarım burada Akpınar Çeşmesi.
Evet.
Bu çeşmenin tarihi var muhtarım.
Çeşmenin tarihini ben bilmiyorum hocam. Ben bildiğim ileri var bu çeşme.
Yani o zaman bir elli altmış yıllık var.
Rahat vardır.
Maşallah şöyle sizi de yakından göstereyim. Üç tane oğlum var.
Aynen. Kaynağı hemen şurada. Hemen şunun karşısında.
Ha, burası mı kaynak?
Aynen. Bu da kaynağın başında.
Kaynağı. Allah Allah, kaynak. He. Burası kaynak mı şimdi?
Hemen şu ileride şu oyuk var yolun üstünde. Oradan boruyla geliyor. Buradan çeşmeye gidiyor.
He, tamam, şurası.
Aynen.
Muhtarım şu gösterdiğim yer burası Akpınar mevki.
Akpınar mevki.
Bak evet. Burası tam bir Karadeniz. Muhtarım şimdi aslında ee, şöyle geleyim de şimdi insanlarımız buraya e, çok yazılar yazmışlar. Temiz su da aslında duyarlı olsa daha güzel olur.
Aynen mutlaka mutlaka. Şimdi işin garip tarafı burada. Sadece bizim kullanmıyor buraya. Simav'dakiler, Simav merkezindeki insanlar buraya aşağı yukarı on beş on altı kilometre.
Sinova.
Aynen. Genelde pazar günleri buraya pikniğe geliyorlar.
Evet, çok güzel yer.
Ama e, buranın kirlenmesi onlarla alakalı bir şey.
Evet, lütfen buradan video izleyenler duyarsız olmayalım. Lütfen bu çeşmeyi temiz tutalım. Bak ne güzel orada akıyor. Ee, insanın muhtarın sesi bile rahatlatıyor.
Mutlaka. Su sesi insana huzur verir.
Muhtarım buranın rakamı kaçtı acaba?
Burası bin beş yüz bin altı yüz civarı.
Ne kadar güzel değil mi? Şu anda bugün e, dört Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba saat on beş civarı ve serin hava.
Aynen. Çok güzel, çok güzel bir havası var.
Evet. Muhtarım bu su ne olarak kullanılıyor şimdi? Hangi köye gidiyor sular?
Bu şu anda bizim köyün içerisinde kirazları sulamak için kullanılıyor. Bir de şurada bir e, orman göleti var. Orman göletini besliyor.
Evet.
Sadece köyümüzde iki tane orman göleti var. Birisi Soğukdere'nin Taşerik tarafına gidiyor orman göleti. Birisi de Akpınar'da burada.
Tamam muhtarım. Maşallah ne kadar güzel akıyor ya. Çok gür ya.
Çok güzel. Aynen, aynen.
Dağda böyle soğuk çok.
Şu anda su debisinin en az olduğu zaman Eylül ayı.
Evet doğru. Evet, Eylül'ün dördü.
Eylül ayı.
Ee, bu bahar ya da kışın daha çok kışa
Şimdi e, var geldiği zamanlar karasular çıktığında balıkların hepsi full. Bunun bir katı da başından aşağı gidiyor.
Burada doluyor mu su bak.
Aynen.
Muhtarım elini değdir bakalım, çok soğuk mu?
Bir dakika durdurana aşk olsun.
Evet.
Bir dakika.
Bak.
Karpuz çatlatan dediği su bu su.
Ee, aslında evet. Vay be, şu sese bak. Huzur değil mi muhtarım?
Aynen. Huzur, huzur, huzur.
Evet. Muhtarım şimdi seninle bir gölete doğru yavaş yavaş gidelim.
Tamam hocam.
Yakın mı?
Yangın göletiydi. Yakın.
Yürüyek.
Şuraya aşağı yukarı e, arabayla gidelim de beş, dört yüz beş yüz metre ancaktır.
Tamam muhtarım. Gidelim. Tamam.
Gidelim hocam.
Şimdi Akpınar Çeşmesi'nden çıktık. Çamköy muhtarımız Bilal Çalışkanlı ile e, Çamköy Göleti'ne doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burası tam bir Karadeniz bölgesi. Etrafında nereden baksan yirmi otuz metrelik çam ağaçları var. Muhtarım bu çamlar bayağı yirmi otuz yıllık var galiba değil mi?
Aynen.
Daha fazla mı?
Hayır hayır. Bunlar e, nereden bakacak? yüz yaşı civarında ve üzeri.
Bazı evet doğru söylüyorum. Bak baksana kalın kalın bunlar.
Bunlar kırk elli kuturunda, altmış kuturunda.
He, kutur.
Yani kutu ağacın çapı.
He, tamam. Evet, şu anda gölete doğru gidiyoruz.
Bu da helikopterlerin su alacağı yangın göleti.
He. Muhtarım nerede burada su var mı?
Var.
Şöyle bir inelim şöyle. Ha, muhtarım
Buyurun hocam.
karşımızda.
Balıklarımız da var.
Muhtarım burası su nereden geliyor ya?
Biraz önceki çeşmeden.
He.
Bura helikopterlerin su alabileceği orman göleti.
Şey mi o boru mu düşelim buraya?
Oradan buraya boru döşeli. Buradan bir kısmı su gölete geliyor. Diğer su da sulamada kullanılıyor.
Çok güzel ya, ne kadar güzel bak etrafında. Bunlar ne muhtarım bu etraf?
Saz.
Saz değil mi?
Sazlık. Aynen aynen. Saz su olan nasıl?
Ne balığı var demiştin? Balık mı var içinde?
Aynen. Bak karşıda gözüküyorlar zaten tek tek bak.
He. Bir bakalım.
Ta karşıda bakabilirsin Sadık hocam bak.
He.
Büyük ta karşıda.
Şöyle göstersek.
Ama küçükler. Avlanmak yasak.
Tabii tabii.
Avlanmak yasak.
Zaten muhtarım buraya herkes gelemez.
Hayır. Kesinlikle yasak.
Çünkü yasak kapısı da var.
Şu anda zaten e, yangın zamanı kesinlikle mesela dışarıda yabancı falan getirmiyoruz zaten. Yangın mevsimi çok büyük bir risk.
Evet.
Yani e, mesela Sadık hocam sen bile beraber geldiğimiz için geliyorsun. Böyle dışarıda yabancı getirmesi mümkün değil.
Zaten muhtarım bir de kapı da e, şey var, kilit de var.
Aynen, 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 aynen.
Zaten bir de burası çok sapa bir de şu var. Yani her araba buraya gelemez.
Zaten e, müsaade edilmiyor.
Evet.
Müsaade de olmuyor.
Tamam muhtarım, ne güzel bak şöyle e, güzel bir yere gelmişiz. Şöyle göstereyim. Burası yine Çamköy sınırına bağlı Akpınar.
Akpınar mevkideki orman yangın göleti.
Tamam muhtarım.
Şimdi bizim bir yangın göletimiz daha var. O da e, Ziyaret Tepe'nin altına çıkan su kaynağından, Soğukdere'den Taşerik'teki o da bizim yangın göletimiz.
Evet.
Yani iki tane göletimiz var. Ormanlar, yangınları söndürebilmemiz için.
Muhtarım bunu kullanıyorlardı değil mi?
Aynen, helikopter geldiği anda buradan istediği gibi su alabiliyor.
Evet.
Sadece mühim olan helikopter yani su alabilmesi için bunlar.
Müsait, etrafı müsait.
Aynen, zaten müsait. Çünkü için müsait. Ee, helikoptere engel olabilecek bütün araçlar kesildi zaten şu anda.
Evet, etrafı bomboş.
Etrafı açıldı.
Aynen. Muhtarım çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sadık Hocam. Ayağına sağlık.